Yarı final ve finale bakalım kimler kalacak. Yarı finale kalanlar arasında demin bahsettiğim Fas var. Fas'ın neden başarılı, bu kadar başarılı olduğunu e, biraz şöyle kurcalayalım ki Türkiye'dekilerin kulaklarına da kar suyu kaçsın. Neden Fas bu kadar başarılı? E, ve ilginçtir veya tevafuk Fransa'yla yarı final oynayacak.
Sömürgesi altındaydı değil mi?
Evet. Evet, Fransa'yla e, yarı final maçları var.
Zeki abi geçen hafta ben ne söyledim abi?
Ne dedin?
Dedim ki futbol kendi başına bir siyasettir dedim. Hatırlıyor musunuz siz?
Evet, evet.
Siyasetin en büyüğü, en büyük örneği nedir dedim. Nerede oynanıyor maçlar dedim. Katar'da oynadı dedik değil mi?
Evet.
Şu an Katar'da oynanan e, Cumhurbaşkanımız bile tebrik mesajlarını yağdırıyor.
Evet.
Şu an e, Fas'ın bu seviyeye gelmesi, her şeyde bazı şeylerde politika var yani. Politika da var.
Var tabii şimdi
Başarı da var tabii ki ama politikada çok üstünde bunu yani.
Yani politika dediğin nasıl mesela?
Avrupa Par
Yani siyaset diyelim yani.
siyaset.
<clears throat> Siyaset.
Ee,
Futbol kendi başına bir siyaset diye bir yorum yapmıştım ben geçen hafta.
Yani kendi başına bir
Ve favorim de Arjantin, Fas'ın arkasından gelir.
yani
Yani Morocco takımı olarak. Yani.
destek destek olarak mı diyor?
Ya şimdi bakın Ronaldo'nun bu maçta e, oynamaması.
Hakemlerin şeyi mi yani?
Şimdi bir Ronaldo e, şimdi ama neden?
Ronaldo ama bir yıldan belli oynamıyor.
Şimdi ülkesine
ondan önceki
Yani Fa- Fa- Fas'la oynayacak diye oynamıyor değil yani.
aşık olan bir
Bir yıldan belli oynatılmıyor yani.
neden ama neden kadroda yok? Neden ilk on birde
Bir de
Manchester United'da da oynatılmıyor.
yok?
normal normal oynadığı lig takımlarında da yedekte.
Yani neden ilk Portekiz takımına yani her şeyini vermiş. Canını, her şeyini ve bütün yani
Bence oynatması lazımdı ya.
bence de
yani bu
Doğru diyorsun.
oynatması lazım.
fikirleri, bunları bir düşünmemiz lazım yani.
Yanlış yaptı.
Ve ağlayan ve bir
Oynatması lazım.
Aynen.
futbolcuyu yıktınız diye kız kardeşi tweet atıyor.
Ama ondan ondan fa, Fas Fas
Ve milyonlar
Şimdi, şimdi Fas'ta bir futbolcu elli yedi dakika tek bacakla oynuyorsa burada emek var.
maçından
Burada özveri var.
Ölümünü oynuyorlar ya.
Burada yüreğini her türlü ortaya koyan.
Doğru diyor. Ülkesini oynuyorlar bir de.
Şimdi aynı Türkiye nasıl dünya üçüncüsü olduğu dönemde Türkiye milli takımını bir
iki bin ikide
Evet, ikinci.
düşünün. Nasıl bir özveriyle. Biz zaten taktiksel anlamda diğer takımlardan iyi değildik. O yüzden üçüncü olmadık. Biz, biz hırsımızla sahaya verdiğimiz yüreğimizle
Hırsımızla.
Üçüncü oldu.
onunla üçüncü olduk. Şu an Fas da aynı şekilde.
aynı şekilde evet.
Ve Fas'ın da kaliteli futbolcuları var.
Var, çok iyi oyuncular var.
Avrupa'da üst düzey oynayan futbolcuları da var.
Evet, evet.
Yani şimdi bunu böyle küçümsememek gerekiyor.
Ya zaten Fas'ın şu anda ilk on biri
Avrupa kökenli.
hepsi Avrupa'da oynuyor.
Evet.
Evet.
Kimisi Chelsea'de oynuyor. Kimisi Fiorentina'da oynuyor.